Çok sevmiştin sen onu. Sevdanın çok ötesinde. Kendinden, hayallerinden çok sevmiştin. Aldığın değerden çoktu verdiğin değer. Nefessiz kalacak kadar sevdin sen onu. Uykusuz gecelerde döktüğün gözyaşlarıyla ıslandı yastığın. Ölüm bile onsuzluğun verdiği acıdan daha kolay geldi. Al onu içimden Rabbim ya da al beni yanına diyecek kadar bağımlı kalıp esir düştün sen o acılara. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Sandın o da acı çekti. Değil mi? O da yokluğunda nefessiz kaldı. O da yakardı Allah'a bittim diye. Değil mi? Yok, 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 yok öyle değil işte. Sen çok değer verdin. O kimselerden görmediği değer dengesini bozdu. Üstüne düştün, bir çocuk gibi hırçınlaştı. Çünkü o bir çocuk. İstediği olmadığında öfke nöbetleri geçiren, artık oynamıyorum buraya kadar diye çekip gidebilen koca bir bebek.
Sen değerli olduğun ve ona fazla olduğun için senden ucuz birine gitti. Çünkü o büyümeyen bir çocuk. Sevme, sevmeyin bir daha böylelerine. Seni seviyorum, senin için ölürüm diyeni değil, sana değerini hareketleriyle gösteren, aşkını sahiplenenleri sevin. Çünkü kimse kimse için ölmüyor. Can, can, can tatlı. Yoksa kişiler farklı. Hikaye sonları aynı. Hikayenin kaybeden kahramanlar olursunuz. Bedelini mutsuzlukla ödediğiniz, mutsuzlukla, mutsuzlukla, mutsuzlukla. Nevin Aktekin Gülfırat, Gülfırat.